Aferin Sinan. Aferin Sinan. Sürekli oyundayız oğlum. Uyar arkadaşlar. Uyumasın kimse. Kerem eldivenle çıkalım.
Merhabalar, Ahmet Özden ben. Ee, Adıyaman'dan geldim. Ee, biz de depremzedeyiz. Ee, yani Akşehir'e depremle ilgili, yani o gün çok kötü bir gündü bizim için. Rabbim kimseye yaşatmasın. Çok ağır geçti bizim için. Hala da etkisi üzerimizde. Ee, yani ne olduğunu bilmiyorsun. Rabbimden gelen bir şey. Uykuda yakalanıyorsun. Hiç çaresizsin. Enkazın altında bizi çıkardılar. Benim beş saat geçesiye beni çıkardılar. Oğlum dört yaşında Ömer Halis kucağımdaydı. Onu ben kendi çabamla, sağ ayağım boştaydı. Ben onu kendi çabamla çıkardım. O çıkınca enkazın dışına e, imdat imdat diye bağırınca aşağıdakilerin Ömer Halis'in sesini duydu. Ve yukarı çıktılar. Ondan sonra bir dört beş saat çalışma içinde beni çıkardılar. Bizim tabii bunlar hep eşimiz, dostumuz çıkardı bizi. Ee, eşim bir yedi sekiz saat çalışma sonrası çıkarıldı. O biraz bana göre, benim de yaram şeyim var ama eşim bana göre biraz daha ağır. Onun yarın bir ameliyatı var inşallah. Ameliyat olacak Konya'da. Ee, kırk günlük Osman Alp'imi kaybettim, oğlumu. O da bizim meleğimizdi. Çok şükür, buna da şükrediyoruz. Akşehir, Akşehir'e gelmem, eşimiz dostumuz çok. Futbol, futbolcu olduğum için Türkiye Futbol Federasyonu'ndan da ilk bana ulaşanlar oldu. Türkiye Futbol Profesyonel Futbol Federasyon Başkanı ilk bana ulaştı. Ee, ben Akşehirspor'da pandemide futbol hayatı, bir kısa dönem bir futbol hayatım oldu. O zamanki kulüp başkanım Ünal Çelik kapısını açtı bana, evin kapısını açtı. Bir evladı olarak, bir kardeşi olarak gördü beni. Aldı beni buraya. Sağ olsun. Baba, yani şu an babam, yani benim babam gibi. Ona e, benim buraya geldiğimi duyan Akşehirspor Belediyespor da işte kapısını açtı. Hocalarımız olsun, yöneticiler olsun, belediye başkanı olsun. Onlar da Akşehirspor'un kapısını bana açtı. Allah razı olsun herkesten. Yani Akşehir'de sahipsiz değilim yani. Onu öğrendim. Allah herkesten razı olsun.
Ya bundan sonraki süreçte tabii ciğer acısı, ben otuz otuz iki yaşındayım. Bu yaşta bize ciğer acısını gösterdi Rabbim. Buna şükür. Ciğer acısı çok ağır bir şey. İnsan anne babasının, dedesinin, dayısının, amcasının yasını bir hafta kırk gün tutar geçer. Ama ciğer acısı sen her kafanı yastığa koyduğun zaman geçmiyor yani. Çocuklarım için ayakta duracağız, güçlü duracağız. Onlar için çalışmaya devam edeceğim yani.
Malum hepimizin bildiği gibi ülkemiz son derece üzücü bir olay yaşadı. Depremden dolayı birçok insan mağdur oldu. Futbolcu kardeşlerimiz de bunlardan biri. Ee, Ahmet Özden daha önce de bildiğimiz uzun yıllardır bu liglerde performans gösteren iyi bir kaleci. Ee, maalesef o da deprem bölgesinde Adıyaman'da yaşadığı için böyle bir üzücü olayda e, evladını kaybetti, yakınlarını kaybetti. Depremzede olarak e, sonuç olarak Akşehir'e yerleşti. Sağ olsun e, eski başkanımız, başkanlarımızdan Ünal Çelik evini açtı. Ahmet Özden aynı zamanda e, bizim Akşehirspor'un eski oyuncularından biri. Dolayısıyla böyle bir durumda Ahmet'e biz de kucak açmak istedik. Kucak açmaktan ziyade aslında kaleciye de ihtiyacımız olduğu bir döneme denk geldi. Bu anlamda Ahmet'in bize güç katacağını, bize kesinlikle fayda sağlayacağını düşünerek Ahmet'i takımımıza dahil ettik. Umarız bu süreç onun bu psikolojik olarak e, içinde bulunduğu, maruz kaldığı durumu atmasına da fayda sağlar. Bize takım olarak da performans anlamında katkı sağlayacak, e, bizi ileriye taşıyacaktır. Dediğimiz gibi şu süreçte bizim oyuncumuz sezon sonuna kadar bizle beraber e, mümkün olduğu kadar ondan faydalanmaya çalışacağız. O da inşallah e, bu durumdan bir an önce kendini uzaklaştırır, bu psikolojiyi atar, daha önceki performansına kavuşur, bize de katkı sağlayabilir.
Kerem ben
Ha? Tamam.
Hocam şimdi yukarıda şey
Evet, geliyor bak.
Son olsun.
Çifte dönüyor.
Evet.
Son. Saç.
Son, son.